Normal zamanında doğan bir çocuk elli santimetre boyunda, üç kilo üç yüz gram ağırlığında dünyaya gelmektedir. Daha sonra bir yaşına kadar yetmiş beş santimetreye ulaşmakta ve vücut ağırlığı da on kilogram şeklinde olmaktadır. Ee, sonra iki yaşına kadar on bir santimetre uzama, iki ile dört yaş arasında da yedi santimetre yılda uzama görülmektedir. Ee, çocuğumuz doğumundan itibaren hem aşılar hem de büyüme yönünden izlenmesi uygundur. Eğer bu çocuklarda biraz önce vurguladığım rakamların altında kalın bir boy meselesi varsa çocuk endokrin uzmanına danışmanızda fayda vardır. Tabii boy kısalığının sebepleri arasında beslenme sorunları, bağırsak problemleri, çölyak hastalığı, idrar yolu enfeksiyonları, bademcik büyüklüğü, kafa travması, yani çocuğun çarp, bir yere çarpması, düşmesi gibi sebepler daha çok görülmekle birlikte bir bölümünde veya çocuklarda orantı olarak söylersem beş bin çocukta bir oranında büyüme hormonu eksikliği görülmektedir. Büyüme hormonu eksikliğinin teşhisi çocuk endokrin ünitelerinde yapılır. Eğer gerçekten büyüme hormonu eksikliği saptanırsa büyüme hormonu tedavisiyle çocukların boy kazanması sağlanmaktadır. Bu nedenle çocuğunuzda büyüme ile ilgili bir sorun düşünüyorsanız ve yaşıyorsanız çocuk endokrin uzmanına başvurmanız ve orada çocuğunun izlemini yaptırmanızı öneriyorum. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.